Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager TR kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emre Hoca ile birlikte yine öncelikle bir takımda nasıl seçilir? Yani takım seçiminde, taktiklerde nelere dikkat edilir? Transfer stratejisi nasıl olur? Biraz onunla ilgili Emre Hoca'nın tecrübelerinden yararlanacağız. Biraz onunla hem sohbet hem muhabbet hem de sizler için birkaç bilgilendirme yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Sözü Emre Hoca'ya bırakıyorum hocam.
Teşekkür ederim. Bu kişiden kişiye değişebilir yani takım seçimi. Hani sempati duyduğu bir takım olabilir, iyi bir takım olabilir falan. Ben hani benim kendi sevdiğim şey tuttuğum takımlar haricinde ne bileyim böyle önceden bir köklü tarihi olan ama şu an işte istediği rehaveti alamayan takımları yönetmeyi daha çok seviyorum. Hani bununla ilgili zaten 3-5 tane böyle çalışmam olmuştu.
Evet.
Son çalışmam şimdi de üzerine bahsedeceğim Everton kulübü. Son şeyine göre aldığı işte oyunculara göre işte James Rodriguez, Alan, Abduley, Dukar falan onların da etkisiyle ben de dedim bir Everton kariyeri açsam mı acaba?
Evet. Yeni güncel transferler doğru mu bunlar?
Baş, evet.
Süper.
Sadece hani bu son dakikalarda işte Cavani'nin United'a gitmesi falan onlar yok sadece ama diğerlerin hepsi tam yani öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Peki sen oyunu aldın, hani takımı aldın.
Benim ekranıma da tabii.
Gördüğüm kadarıyla hani daha top 6 dışındaki takımlarla ilerleyip başarılar elde etmeyi seviyorsun.
Hı hı.
Burada senin ilk takımı aldığın zaman taktiği nasıl oluşturuyorsun?
Evet. Biraz da şunun da etkisi var benim kulüp seçerken hani kafamı etkileyen falan. Ben genelde taktiğime uyacak takımları almayı daha çok seviyorum. Hani benim belli 2-3 tip oynadığım taktik var zaten. Bir numaralı odağında gegenpress olan, rakibi bunaltıcı baskı ve hata yapmaya zorlayan, önde pres, daha çok işte kart görmeye, sakatlığa, ne bileyim kendini yırtarcasına bir oyun stili. Biraz sert bir oyun yani.
Bir taraftan taktikten gösterebilirsin.
Klopp'a
Yani hem taktikten gösterip hem
tabii göstereyim. Şöyle bir hızlı seçim diyeyim. Tabii bu son model. Şimdi birazdan geleceğim buna. E, iki tane pasör stoperim oluyor genelde.
evet.
Onları iki tane çok yönlü bekim takip ediyor ama genelde çok yönlü bek her takımda iyi olmuyor. Benim ona %90 takviye yapmam gerekiyor. Bu nadir takımlardan biri Everton. Hani takviye yapmama gerek kalmadı hiç. Öyle söyleyeyim.
Çok yönlü bek genelde çok kullanmaz FM oyuncuları.
E,
Hani seni çok yönlü bekte kullanmandaki amaç ne?
Hem irili hem geri aynı şey seviyede hani takviye yapması benim çok hoşuma gidiyor. Hani gerektiğinde pat diye savunma arkasına bir top atabilmeli. Aynı zamanda da aynı sertlikte bir savunmaya gelebilmeli bence.
Çok güzel. Yani genelde benim çok sık gördüğüm kanat bek çok kullanılır. Yani bir
Evet, kanat bek ama ben kanat bekte pek verim alamadım. Hani benim taktiğime uymuyor. Yoksa çok sağlam bir pozisyon tabii. Öyle söyleyeyim.
anladım. Ama yani senin burada çok yönlü bekteki kullanmandaki amaç hem geriye hem ileriye bir katkı sağlasın diye istiyorsun.
Aynen öyle. Ki zaten atik olmayan oyuncular bu mevkiyi pek dolduramıyor. Şimdi mesela benim sakatlarım çok fazla olduğu için şey yapmadım ama mesela Simus Coleman normalde burada.
Hı hı.
Hani normal yarım barı doldurmuş ama mükemmel, hani gerçekten şey yapıyor. İdare ediyor bu bölgeyi. Aynı şekil Lucas Digne de bakın zaten sonuna bir aralarında bağ oluşmuş artık.
Evet, uzun süredir kullan yani bir an önce yani şöyle aynı mevkideki oyuncular birbirleri sık oynadığı zaman bu çizgi oluşuyor arkadaşlar.
Evet, aynen. Bağ oluşuyor aralarında.
Bağ oluşuyor.
Mesela şimdi sakatlığı var ama işte Chiesa oynadığında işte Coleman'la aralarında mükemmel bir uyum oluyor. Hani o onun yerini kapatıyor falan. Bayağı sağlam oluyor.
Hı hı.
Orta sahaya geçeyim.
Tabii.
Orta sahada genelde bir tane defansif oyun kurucum, bir tane de iki yönlü orta saham oluyor. Neden? Defansif oyun kurucu aslında pek nasıl desem dışarıdan verimli görünmüyor ama aslında asıl verim defansif oyun kurucu benim düşüncem.
Senin taktiğinde özellikle yani.
Hani bütün çünkü aynen öyle. Çünkü orkestra şefinin başı bana göre defansif oyun kurucu. O hani onu sakatlansa onun yerine benim yedeğim olmasa benim taktiğim biter. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Anladım.
Orkestra şefini de düzgün seçmek gerekiyor. Mesela ben 2021 sezonundayım. İki sezon oynadım ama hani benimki şey olduğu için yeni transferlerden dolayı böyle görünüyor.
Hı hı.
Benim normalde orkestra şefim buradaki Andre Gomes ve bu şeyini de mükemmel idare etti. Normalde benim favorim Joao Moutinho'dur. Onu gene bir şekilde aldım. Sen benim tecrübelerimden biliyorsun abi. Hep Joao Moutinho gözdemdir benim.
Şey, Wolverhampton kariyeri.
Ama Andre Gomes, evet, Wolverhampton. Ben onu bu arada ilk sezonumda da almaya kalktım. İlk sezonun sonunda da benden 150 milyon euro para istedi adamın yaşına rağmen.
Of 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 of. Yani o kadar şey olmasına rağmen 150 milyon euro çok yüksek bir bedel gerçekten.
Aynen öyle.
Peki iki yönlü orta saha görüyorum orada.
Yani demek ki elden çıkan.
İki yönlü orta sahada.
İki yönlü orta saha bu genelde dinamik bir oyuncu olmalı. Bakıyorum Doucouré normalde benim bildiğim kadarıyla bu kadar dinamik değil ama bu oyunda ben şapkadan tavşan çıkarıyor. Böyle pat bir anda tuhaf paslar atabiliyor.
Hmm.
Normalde ben onun yerine burada kimi kullanıyordum? Ezeli rakibim, Merseyside derbisinden ezeli rakibimden Wijnaldum'u koparmıştım.
Vay. Liverpool'dan aldım diyorsun Wijnaldum'u.
Wijnaldum dediğim gibi burada yarım barı dolduruyor. Bununla ilgili de bir şey söyleyeyim. Ben normalde önceki kariyerlerimde hani buna dikkat etmeden çok hata yapıyordum. Hani her oyuncu oynadığı pozisyona göre işte ne bileyim bakalım mesela Cavani fırsatçı golcü de çok iyiymiş.
Kullanıyordum.
Tam randıman veriyormuş ama bu benim taktiğime uymuyor mesela. Ben bunu da oynatmıyorum.
Evet.
Önceden bu kadar kaybetmemin sebebi de buymuş. Hani kimse şeye aldanmasın işte. Aa burada işte yarım randıman alıyor. Ben bunu niye burada oynatıyorum falan.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O sorunlu bir şey ama şöyle olabilir mesela taktiğinin rolüne göre adam alırsan işte orada tam yeri.
Tabii. Opsiyonel pozisyonlarında kullanmak gerekiyor aslında. Tam pozisyonu dışındaki pozisyonlara da uyabilir oyuncu.
Kesinlikle.
Bunu da görmek lazım.
Aynen öyle. Ve benim burada çok önemli bir hususum, ben genelde kanat oyuncularından ve forvetlerden çok çeken bir insanım. Hiç istediğim
Oyun motorunu herkes çekiyor zaten bundan biliyorsun.
Evet, evet. Ben sonunda kanat olarak şeyimi buldum. Kanat oyuncusu destek, hücum falan değil, destek oynayacak.
Hı hı.
Ama bu desteklik şey de pat çevirip işte sağına çekip vurabilir, soluna çekip vurabilir. Öyle güzel bir hani şey.
Oyuncu talimatlarını yapıyorum diyorsun.
Aynen öyle. Zaten şurada göründüğü gibi dolu yani. %90'ı dolu.
Peki bir şey soracağım. Ben senin Everton kadrosunda James'i çok sevdiğini biliyorum ama James'i göremedim orada.
Şurada.
Evet yok hani ana 11'de göremedim şu an.
Ha, anladım, anladım. Ona geleyim. Birazdan hani sezon tecrübemden bahsederken ona geleceğim.
Tamam sen taktikle devam et o zaman.
Çektiğim bir konu, öteki konu olan daha doğrusu forvetlere gelirsek ben biraz şey olarak CM hani oyuncusu, eski CM oyuncusu olarak biraz eski kafalıyım. 4-4-2 benim fix taktiğimdir. Ya 4-4-2 oynarım ya 4-2-3-1 oynarım. Bu taktikte de Calvert-Lewin uçuyor. Hani gerçekten durduramıyorsunuz. İlk sezon istatistiklerini açacağım birazdan. Burada bakmayın Cavani yazıyor ama genelde onun yanına Richarlison'u koyuyorum. Bazen değişiyor. Mesela aldığımda Federico Chiesa da burada fena bir şey göstermiyor yani. Gayet iyi bak.
Forvet at. Değil mi?
Aynen öyle. Bazen çok sıkıştığımda Jonathan Ikon'u koydum. Ne bileyim bu Kolombiyalı arkadaşı aldığıma hiç pişman değilim. 9 milyon euro gibi bir paraya aldım. 26 ediyor.
Bu nereden aldın onu?
Ve
Roger Martinez'i?
Amerika'dan aldım sanırım.
Değil mi? Ha, doğru. Amerika yazıyor.
Evet.
Doğru. Alt tarafta kariyer sitesinde.
Ve bakarsanız hani 27 maçta 15 gol hiç de fena değil. Ben bu adamı genelde oynatmıyordum. Hep sonradan girme.
Hmm, doğru. Doğru.
Her neyse bunlar aralarında bir bağ oluşturuyor. Buradaki benim genel taktik şeyim, şuradan da şey yaparsan, genel olarak kanat ağırlıklı ama ortadan ilerlediğimde de benim defansif oyun kurucum mükemmel bir orkestra şefi olmalı. Yeri geldiğinde şutuyla skoru değiştirebilmeli. Yeri geldiğinde de güzel bir arka topla yani kaleciyi çaresiz bırakmalı, rakip kaleciyi.
Hmm.
Dediğim gibi tempom her zaman yüksek. Hiçbir zaman düşürmem.
Ama çok yüksek değil, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Ba-
Ama şöyle bir şeyim vardı. Seninle oynadığım maçlardan da online ligde ben genelde savunma hattını çok önde tutuyordum ve bir savunma arka topla
O dezavantaj. Onu yapmamak lazım. Yani özellikle arkadaşları uyarmak lazım orada.
gidiyordu.
Özellikle bir de offside taktiği kullanıyorsanız çok önde yaptığınız anda direkt dezavantaj.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ve ben bununla ilgili mesela çok gol yedim. İşte bizim Gürkan abiyle kariyerimiz vardı İngiltere Ligi. Ben Liverpool deplasmanında 1-0 öne geçtim Wolves'la. Gürkan abi takımı geriye çeksene falan da yok diyorum, ben basacağım. 2-1 kaybettim.
Yani. Ki öyle birkaç maçın olmuş seninle.
Savunma arkasına atılan iki.
Birkaç maçın olmuştu senin.
Evet, bitirdi beni yani.
Evet.
Ama onunla ilgili dersimi aldım yani. Artık savunma arkasından gol yemiyorum ama hani ne bileyim bazı maçlar kaleci şey oluyor, bomba oluyor. Mesela burada benim kalecim Pickford. Şimdi bakmayın Oblak duruyor da Pickford'dan çok çektim ben ilk sezon. Öldürdü beni yani.
Pickford'un bir profiline bakabilir misin? Eksantrikliği kaç?
11.
Yani çok yüksek değil ama eksantriklik biliyorsun şey var yani.
Yüksek değil.
Hani anında farklı tepkiler yapabiliyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de şeyden Bayern Münih'ten bunu bana önermişlerdi.
Değil mi?
Alexander Nübel'i almıştım. Bu arkadaş da bayağı iyi ama buna pek şans veremedim. Hani Pickford daha şey göründüğü için.
Yani
Şimdi de onun
Pickford'dan formayı almak da zor.
bir de şimdi onun en büyük rakibi şey oldu şimdi, hani Pickford'un rakibi Jan Oblak'ı aldım mesela.
Oblak çok iyi bir arka.
Şimdi aynen öyle.
Evet.
Şimdi yavaştan transferlere bir gelmek istiyorum.
Şimdi şöyle yapalım.
Hı,
Taktiği konuştuktan sonra bir sonraki partta transferi konuşalım.
tamam, tamam.
Tamam. Arkadaşlar burada taktikleri yorumladık. Bir takım taktikte nasıl yapılır? Yani ilk bir takım aldığınız zaman neye dikkat edilir? Emre Hoca ile bunları konuştuk, tartıştık. Bir sonraki partta sizlere transferleri alacağız. Burayı kesiyorum. <laughs> Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese keyifli FM'ler.